Bölme bölünebilme konusunun test sorularına geldik şimdi. Birinci sorumuzla başlayalım. X, Y, Z birer doğal sayıymış. İki tane bölme işlemi verilmiş. Z en az kaçtır? Z'nin en az olması, Y'ye ve X'e bağlı. X'in de az olması Y'ye bağlı. Bir kalan en küçük kaç olabilirdi? 0 olabilirdi. Burayı 0 yapan Y değeri 2'dir. Bir kere Y değerini bir 2 seçelim. En az böyle oluyormuş. O zaman şu bölme işlemi X duruyor. Y yerine 2 yazdım. Burası 4, burası 4, burası 0. 4 kere 4 16. Demek ki X'imiz de 16. En az olacak şekilde seçtik Y'yi. X de en az olacak şekilde bulundu. X yerine 16 yazacağız. Yani ben buradaki bölme işleminde Z dursun. Şuraya 16 yazayım. Kalan da duruyor. Y sayısı 2 idi. Burası da 3 oldu. O zaman Z sayısı bununla bunu çarpacağım. Bunu ekleyeceğim. 3 kere 16 48. 2 de burada 50. Cevap C seçeneği olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yine yukarıdaki bölme işlemlerine göre A değerini bulacağız. Biz buradaki şu bölme işleminden 137 eksi 3m eşittir 3n artı 2 yazabiliriz. Yani bunları çarp, bunu ekle. Tamam. 2'yi bu tarafa atıyorum. 135, 3 tane m, 3 tane ne olur karşıya geçerse? 3'e böldüm. 45 olur m artı n. Bunu bulduk. Bunu bir cebimize atalım. M artı n 45. Şimdi burada da 7 çarpanında m artı n var. Şu çarpım artı bu. 8a artı 3. Yani ben şurayı 45 yazacaktım. 7 kere 45. 8a artı 3 oldu. 7 kere 45'i çarpacağım. 7 kere 45'i çarpsak 350'den 35 eksik 315. 315 yapar. 8a artı 3. 3'ü de buraya attım. 312'yi böleceğiz. A'yı da bulacağız. Şimdi 312'yi 8'e bölüyorum. 312 bölü 8. 3 kere 8 24. 7 kalır. 2'yi indirdim. 8 kere 9 72. Tam bölündü. İşte bu aradığım A değeri 39. Cevap C seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. 4 basamaklı falanca sayımız 6 ile tam bölünebildiğine göre şu sayı. 6'ya bölündüğüne göre A yerine kaç yazamayız acaba? 6'ya bölünmek 3'e ve 2'ye bölünmektir. 2'ye bölünmek birler basamağı çift olacak. Zaten 4 çift. 2 ile ilgili bir irdeleme, araştırma yapmamıza gerek yok. Demek ki 3'e bölünen bir sayı halindeymiş bu. 3'e bölünen sayıların rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. 2, 3, A, 4, 3'ün katı olmalı. Topluyorum ben bunu şimdi. Şurası 9 yapar. 9'a kaç eklersem 3'ün katı olur. Tabii ki 3'ün katı olan sayılar lazım. Yani 0 olur, 3 olur, 6 olur, 9 olur. Demek ki biz 3'ü yazabiliriz, 0'ı 3'ü yazabiliriz, 6 ve 9'u yazabiliriz. C seçeneğindeki 5'i yazamayız. Cevap C seçeneği olacak.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. 5 basamaklı falanca sayımız verilmiş. 36 ile tam bölünüyormuş. 36 sayısı 4'e ve 9'a bölünüyor. 4 ile bölünebilmeyi sağlayayım ben şimdi. 4 ile bölünebilme son iki basamağı ilgilendiriyordu. Son iki basamak 50'lerde bir şey. 50'lerde olup da 4'e bölünen kim var? 50'lerde. 47A 52 var mesela. Bir başkasını da şuraya yazayım. 47A 56 var mesela. Başka da yok. 4'e bölünebilme kuralını sağladık. Bunu kenarıya koyduk. Geldik 9 ile bölünebilme kuralına. 9 ile bölünebilmek rakamları toplamı 9'un katı olacak. Şimdi burada rakamlarını topluyorum ben. Şurası zaten 9'un katı. Bunu ben bir çöpe atayım. Şurası 13 yapar. 13'e A ekleyeceğim. 9'un katı haline getireceğim. Bu bir. 13'e 5 eklersem 18 olur. 9'un katı olur. Demek ki A'nın alabileceği değerlerden biri 5. A 5 olur. Bu bir dursun bakalım burada. Geldik buraya. 9'un katı olacak. Şurası zaten 9'un katı. 7 ile 2'yi topladım 9. 5 ile 4'ü topladım 9. Her taraf 9'un katı oldu. A'nın da 9'un katını sağlayabilmesi için 0 veya 9 olması gerekir. A 9 olur, 0 olur. A'nın alabileceği değerler toplamı demişti bize. 5 var burada, 9 var, bir de 0 var. 0'ın toplamada bir hükmü yok. 5 ile 9'u topladım 14. Cevap A seçeneği olmalı. Devam ediyoruz. 5. soruyla 3 basamaklı 2A4 doğal sayısının 712 fazlası 9 ile tam bölünebildiğine göre A kaçtır? Şu sayıyı alıyorum. 712 ekliyorum. 9'a tam bölünüyor. Yani şurası 9'un katı olacakmış uzun lafın kısası. Sayımız burada kaç tane toplama, çıkarma, çarpma şeklinde verilirse verilsin 9'un katı olduğuna göre rakamları toplamına bakıyordum ben burada. Rakamları toplamını alayım. 2, A, 4. Şuradaki rakamları da alıyorum. 7, 1, 2, 9'un katı haline getireceğim. Şurası zaten 9. O 9'un katı oluyor. Onunla ilgilenmeme gerek yok. 2, 4 de burada var. 6. 1 de burada var. 7. Ne kaldı geriye? A. 7 artı A'yı 9'un katı yapacağım. Demek ki A2 seçilmeli. 7, 2 daha 9 yapar. A kaç seçilmeli? 2. Cevap B seçeneği olarak bulunur. Altıncı soruyla devam ediyoruz. 3 basamaklı ABC sayımız 15 ile tam bölünebilen tek sayıdır. Çok güzel. ABC büyükten küçüğe dizilmişler. Kaç farklı ABC sayısı yazabiliriz diyor. 15'e bölünen sayılar aralarında asal çarpan olarak 3'e ve 5'e bölünmeli. 5'e bölünebilen bir sayının birler basamağı ya 0 ya 5 olmalı. Ya 0 ya 5 olmalı. 0 olamaz çünkü tek sayı dedi. O zaman C'miz 5. C 5 olacak. Yani A, B, 5'i seçtim. C'miz 5 oldu. Şu gitti. Şimdi 3 ile bölünebilmeye geldik. 3'e bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Yani ben 5'e B ve C, B ve A'yı ekleyeceğim. 3'ün katı yapacağım. Ama 5'ten büyük sayılar seçeceğim. Örneğin A, B, 5 sayımızda. Burası 5 iken şu 6 olur. 7 olabilir. Burası 5. Bu 6 iken 8 olabilir. 5, 6, 9 olabilir. 3 tane sayı adayımız burada. 5 de bitmişti sayımız. Bir başka durum da şudur. A, B, 5. Ben B yerine 6 vermiştim. 7 versem şimdi. O zaman bu ya 8 olacak ya da 9 olacak. Bir başka durumu da irdeliyoruz. A, B, 5'i 5 burası. Ben B yerine 6 vermiştim. B yerine 7 vermiştim. Şimdi 8 versem 9 olacak. Demek ki A, B, C'yi büyükten küçüğe doğru sıraladığım zaman <clears throat> adaylarım bunlar. 3 ile bölünebilmedeydik. Daha 3 ile bölünebilmeyi sağlayamadık. Şunu arıyoruz biz. Rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. 7, 6 daha 13, 5 daha 18 burası olur. Burada 1 var. 8, 6 daha 14, 5 daha 19, 19 3'ün katı değil, bu gitti. 9, 6 daha 15, 5 daha 20, 23'ün katı değil, bu da gitti. Geldim buraya. 8, 7 daha 15, 5 de burada var 20, 23'ün katı değil, bu gitti. 9, 12 de burada var 21, 21 3'ün katı. Buradan da bir sayımız geldi. İkinci sayımız da buymuş. Son olarak buna bakıyorum. 9, 8 daha 17. 17'ye 5 eklesem 22, 3'ün katı değil. 2 tane sayımız var. Biri 765, diğeri 975. Cevap B seçeneği olmalı. Devam ediyoruz 7. sorumuzda. Şu sayımız 17 ile bölündüğünde 4 kalanını veriyor. Şu sayının 17 ile bölümünden kalan soruluyor. Bu soru ÖSYM tarafından daha önceki ÖSS'lerde soruldu benzeri. Biz de buraya almışız. 17 ile bölünebilme kuralını tanımlamadık. Var ama onu burada tanımlamadık. Nasıl çözeceğiz? Bir kere şuradaki bilgiden, şu açık renkte yazılan yerden A, 2, B, 3 sayısı 17'nin katı artı 4 yazabilirim. Bu bir. Bunu bir yazdık. Şimdi şuradan koyu renkle sorulan sorumuz aslında şudur. Şu sayıyı alacağız biz, bu sayıyı. 17'ye böleceğiz. Kalanı bulacağız. Biz şunu arıyoruz. K'yı arıyoruz. Bir kere bu formatta yazdıktan sonra taraf tarafa çıkarma yapsam ben. Yani alttan üst tarafı çıkarsam. Burası birler, onlar, yüzler, binler. 1000A'dan 1000A çıkardım gitti. 500'den 200 çıkardım 300. 300. 10B'den 10B çıkardım gitti. 8'den 3 çıkardım 5 artı 5. Yani 305. 305 eşittir. 17Y'den 17X'i çıkarırsam 17 tane Y eksi X.
Artı K'dan 4'ü çıkarıyorum. K'dan 4'ü. Yani uzun lafın kısası 305 sayısı 17'ye bölündüğünde ben buna B diyeyim. Artı şu K eksi 4'ü bulacağım. O zaman ben 305'i bir 17'ye böleyim. Bakayım şurada nasıl bir kalan çıkacak. Değişik bir yaklaşımla çözdük bu soruyu. 17'nin bölünebilme kuralı ile ilgili bir şey yapmadık. Sayı basamaklarındaki A ve B'nin gittiği olayı gördük. 305'i 17'ye böleceğiz. Bölelim bakalım 305'i 17'ye. 305'i 17'ye bölüyorum. 1 kere 17 17, 2 kere 17 34. O zaman 1 kere var. 17'yi yazıyorum. Burası 5, 3, 135. 135'te 17 kaç sefer var? Tam bölünecek diye bir şey yok. Bir kalan lazım bana. 8 kere olsa 8 kere 10 80, 56 daha. 80, 56 daha 136. Demek ki 7 kere var. 7 kere 10 70. 70'e 49 koysak 119. 119'dan burası 16 kalır. Demek ki şurası 16 olacak. Şurası 16 olacak. Bir daha izah ediyorum. 305'i 17'ye bölüyorum. Kalan 16. 305'i 17'ye bölüyorum. Kalan 16. Burayı 16 yapacağız. K eksi 4 eşittir 16. K eşittir 20. Fakat ben 17 ile bölünebilmedeydim. Şu çıkan sonuç 17'den küçük olmalı. Büyük çıktı. Bir daha onu 17'ye bölersem kalan 3 olacak. Yani K sayısını 17'ye bölüp ondan küçük bir K sayısı bulacağım. 20'yi 17'ye böldüm. Kalan 3'tür. Cevap E seçeneği. Bu soru haddi zatında orijinal bir soru. Şu çözümü akıl etmek lazım. Unutulmaz diye umut ediyoruz. 8. soruyla devam ediyoruz. Bu toplam aşağıdakilerden hangisine tam bölünebilir? Biz bu toplamı bir düzenleyelim. Şurası 25 faktöriyel, 26 tane 25 faktöriyel. Biz burayı 26 tane elma, bir elma daha 27 tane elma cinsinden yazdık. Şimdi nasıl yapacağız da yapacağız. Biz bu sayıyı şuraya alalım. 27 çarpı 25 faktöriyel. Burası 11'in küpüne tam bölünseydi A çarpı 11'in küpü şeklinde yazılabilirdi. Yani 11'in küpünün tam katı olurdu. Burada kaç tane 11 oldu? Şurada 11 yok 27'nin içinde. 25 faktöriyeli 11'e bölüyorum. 2 kere var. 22 kalan 3. Şuradaki sayı kadar oluyordu. Burada 3 tane olduğunu söylemiş ama 2 tane var. Demek ki 11'in küpü bunun içinde yok. Burası tam bölemez bunu. Yine devam ediyoruz. Eğer şu bölseydi 27 çarpı 25 faktöriyel b çarpı 2 üzeri 23 olurdu. Yani 2 üzeri 23 burada içeride olacaktı. Yani 23 tane 2 çarpanı burada olacaktı. Şöyle aranıyordu buradaki 2 çarpanları. 25'i 2'ye bölüyorum. 12 kere var. Buradaki işlemler beni ilgilendirmiyor. 12'yi 2'ye bölüyorum. 6 kere var. Yine buradaki işlemleri dikkate almıyorum. Sonra 2'ye bölüyorum. 3 kere var. 2'ye bölüyorum. 1 kere var. Şuradaki adet kaçsa o kadar 2 vardı. Ona bir bakalım biz şimdi.
12, 18, 4 de burada var 22. 22 tane 2 üzeri 22 var ama 2 üzeri 23 istiyor. Bu da tam bölemedi. Zahmetli bir soru ama bu işin yaklaşımı böyle. Devam ediyoruz. Geldik 3 üzeri 13. Acaba 3 üzeri 13 burayı tam böler mi? Tam bölerse 27 çarpı 25 faktöriyel C çarpı 3 üzeri 13 olmalı. 3'ten 13 tane çarpan. Bir kere burada 3'ün kübü var. Burada da 3 üzeri 10 var mı? Bakalım bakalım. 25'i 3'e bölüyorum. 3 kere 8 24. 8'i 3'e bölüyorum. 2 kere var. Bitti. 10 tane 3 varmış. Doğru. Yani 3 üzeri 10 var bunun içinde. 3 üzeri 10. 3'ün kübü de burada var. 3 üzeri 13 çarpan olarak var bunun içinde. Cevap C seçeneği olacak. Diğer iki seçeneği incelemeye gerek yok. 9. soruyla devam ediyoruz. Burada da iki tane bölen kalan ilişkisi verilmiş. A'yı 15'e böldük. Kalan 12. Kalan 12. B'yi de 15'e böldük. Kalan 7. A sayısını 15'e böldük. Kalan 12. B sayısını 15'e böldük. Kalan 7. İkisi de aynı sayıya böldüğünden kalanlarla işlem yapabilirim. Söz konusu sayı da 15'e bölünecek. Şu sayıyı ben A eksi B'nin parantez karesi olarak görüyorum. O zaman demek ki biz buradan A eksi B'nin parantez karesini alacağız. 15'e böleceğiz. Kalanı bulacağız. Hemen A ve B yerine kalanları yazabilirim. 12 ve 7'yi yazabilirim. A ve B yerine kalanları yazabilirim. 12'den 7 çıkaracağım. 12'den 7 çıkaracağım. 5. 5'in karesi 25. 25 bölen olan 15'ten büyük. Demek ki 25'i bir daha o böldüğümüz sayıya böleceğiz. Yani cevabımız 10. Cevabımız 10. Eğer gerçekten kalan bölenden büyükse bir daha bölme yapıp kalan, yani bölenden küçük bir kalan elde edene kadar devam ediyorduk. Cevap A seçeneği olacak. 10. soruyla devam ediyoruz. İki basamaklı AB doğal sayısının 18 ile bölümünden kalan 5. Hemen burada duruyorum. AB sayısı 18'de bölünüyor. Kalan 5. Bunu yazabiliriz. CD doğal sayısının 18 ile bölümünden kalan 15. CD doğal sayısının 18 ile bölümünden kalan 15. Onu da yazdık. 6 basamaklı şu sayının 9 ile bölümünden kalan 9 ile bölümünden kalanı bulurken rakamları topluyorduk. Rakamları topladık. Şurası zaten 9'un katı. Oradan bir kalan yok. Yani kalan 0. Bir tek buradan kalana bakacağız biz. Bunu ben şimdi burada AB sayısının 9'a bölsem bu tam bölünür. 5 kalır. CD sayısının 9'a bölsem kalan şuradaki 15'in 9 ile bölümünden kalandır. Yani AB'nin 9 ile bölümünden kalan 5'tir. Şuradaki rakamlar toplamına ben 5 yazacağım. CD'nin 9 ile bölümden kalan 15'i 9'a bölsem 6 kalır rakamları toplamı. Buradan da 6'dır. Yani 18'in içerisinde 9 olduğundan, şuraları 9'a tam bölündüğünden şu kalanlar üzerinden işleme devam ettim. Bunun kalanı 5, bunun kalanı 6, kalan 11. Bir sayıyı 9'a bölüp kalan 11 olmaz. 11'i 9'a bölsem kalan 2'ye rakamları toplamından cevabımız B seçeneği olacak.
Geldik 11. soruya. Bu da farklı bir soru. Şu ifade bir sayı belirtiyormuş. 9'la tam bölünüyormuş. Acaba aşağıdakilerden hangisi daima 9'la tam bölünüyor? Bir sayı 9'la bölünüyorsa bir başka sayı ekleyip 9'a bölünen bir sayıya ulaşıyorsam bu da 9'a tam bölünmek zorunda. Gerçekten şu B sayısı 9y eksi 9x, B sayısı 9'un tam katı, 9'a tam bölünüyor. Yani iki sayının toplamı 9'a bölünüyor iken bir tanesi 9'a bölündüğü biliniyorsa diğeri de 9'a bölünmek zorunda. Ne demek istiyorum ben şimdi? Şununla aşağıdakilerden hangisini toplarsam 9'un tam katını yakalarım? Tabii ki D seçeneğini toplarsam. Nereden gördüm onu? Şurası 9A yapar. 7A, 2A, 9A yapar. Şurası eksi 9B yapar. O da 9'un katı. Burası da 4 ile 5 9'un katı yapar. Şu ikisinin toplamı 9'un katı. Bu zaten 9'un katıysa bu da 9'un katı olmak zorunda. Yani aradığım B sayısı oymuş. Cevap D seçeneği olmak zorunda. Bu soruyu şuralara değer vererek de yapanlar olur. Öyle A ve B değerleri bulurum ki 9'un tam katıdır onlar. Uygun sayılar seçilerek bu yapılabilir. O A, B değerlerini cevap şıklarına deneyebiliriz. Bir tanesini bulalım. Öğrenci arkadaşlara bırakalım. 5'e 4 eklesem 9'un katı olur. Burayı 4 yapabilmek için şunu 0, bunu 2 seçerim. Yani A yerine 2, B yerine 0 seçerek 9'a tam bölünen bir sayı elde ettim. Cevap şıklarına da yazarım. Olmadıysa başka AB ikilisi, o da olmadıysa başka AB ikilisi seçerek devam edilebilir. Bizim burada vaktimiz ve yerimiz müsait değil ama bu yolu da söylemiş olalım. 12. soruyla devam ediyoruz. 3 basamaklı sayılar verilmiş bize A, B, C, C, A, B, A, C, B. 5 de tam bölünüyormuş. 3 basamaklıymış. 9 da tam bölünüyor. 4 de tam bölünüyor. Kaç farklı değerimiz var A için? Şimdi bir sayı 5'e bölünüyorsa şurası ya 0 ya 5'tir C sayısı. Ama C sayımız 0 olamaz çünkü C burada da olacak ve burada da 3 basamaklı bir sayı olacak. C 0 olamaz. O zaman 5 ile bölünebilmeden sırf 5 kalır burada. C'miz 5. Yani şu sayımız AB5, şu sayımız 5AB, şu sayımız A5B. C'yi kesin kez 5 bulduk, 0 olamıyor. Bir sayı 4'e bölünüyorsa son iki basamak bizim ilgi alanımızdı. 50'lerde olup da 4'e bölünen kim vardı? 50'lerde olup da 4'e bölünen 52 vardı, 56 vardı. Yani şu ACB sayımız A5 2, A5 6 oldu. Yani ne demek oluyor? B sayımız ya 2'dir ya da 6'dır. B sayımız ya 2'dir ya da 6'dır. Şimdi ben bunu kullandım, bunu kullandım. Şu kaldı elimde. CAB kaldı. Bunun eşitleri kimdi? 5'e 2 yazıyordum da C yerine 5 yazıyorum. A duruyor. B'miz ya 2 B'miz ya 2 ya da 6. Nihayetinde buraya kadar geldik. Baştan alıyoruz. Şurası 5'e bölünüyorsa C 0 5'ten 1 olacak. C burada olduğu için C 5 olmak zorunda. Sayılarımız şu hale geldiler. Bunu kullandık. 4 ile bölünebilme son iki basamağı ilgilendiriyor. 50'lerde olup da 4'e bölünen 52, 56 oluyor. B sayısı ya 2 ya 6. Ya 2 ya 6'yı şu CAB'ye yani orta tarafa yazıyorum. CAB'yi CAB, CAB diye yazdım. Şimdi 9'a bölünecek sayımız son olarak. Son olarak şu CAB yani CAB 9'a bölünecek. 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamı 9'un katı olacak. Şurası 7. 7'ye kaç lazım? 9'un katı olması için 2 lazım. Tamam. Şurası 11. 11'e kaç lazım? 9'un katı olabilmesi için 18'e götüreceğiz biz bunu. 7 lazım. Yani A'nın alabileceği iki farklı değer var. Cevap B seçeneği. Bu soruda zahmetli gibi gözükse de kuralları teker teker uygularsak bulmuş olacağız. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla, 13. soruyla. A sayısı 172 ve 121 sayılarını böldüğünde B kalanını veren en büyük asal sayıdır. A artı B kaçtır? Yine farklı bir soru bu. A sayısı 172'yi bölecek. 172 A'ya bölünüyor. B kalanını veriyor. Ayrıca 121 A'ya bölünüyor. Yine şurası çarpı, şurası da çarpı. Yine B kalanını veriyor. Yukarıdaki bilgi bize bunları söylemiş. Yani yukarıdaki A sayısı 172 ve 121 sayılarını böldüğünde B kalanını veriyor. Biz bunu taraf tarafa çıkarsak, 172'den 121'i çıkarsak burada 51 kalır. AX'ten AY'yi çıkarsak A çarpanında X eksi Y kalır. B'den B çıktı gitti. Demek ki 51'in içerisinde bir çarpan olarak A var. Ve bu asal sayıymış. 51 3 kere 17'dir. 17'den başka büyük asal sayı burada yoktur. Ya 3'tür ya 17'dir. Ama en büyük asal sayı dediğine göre A 17'dir. A sayısı 17 olarak bulundu. Ben şimdi onu burada yazsam, yani 172'yi 17'ye bölüp kalanı bulsam, 172'yi 17'ye bölsem 10 kere var, 170 yapar. Kalan 2. O kalan da B idi zaten. B idi. B'yi bulduk. A'yı da bulduk. 17'ye 2'ymiş. Bu da değişik bir çözüm oldu. Topladık. Cevap C seçeneği 19 olmalı. Geldik 14. soruya. A, B, C, D birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Bu 5 basamaklı sayımız 120 ile tam bölünüyormuş. En küçük değerini bulacağız. 120 sayısı 5 kere 24'tür. Hem 5'e bölünecek sayı hem 24'e bölünecek. 5'e bölünen şu şekildeki sayılardan en küçüğü ya 0'la Ya da 5'te biten bir sayı olacak. Şimdi 5'i uyguladım. Fakat 5 kere 3 kere 8 yapmam lazım. Yani aralarında asal çarpan olarak 24'ü de indirdik. 3'e ve 8'e bölünecek. 3'e ve 8'e bölünecek. 5'i sağladık. 3'e ve 5'e bakacağız. 3'e bölünmek rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 8'e bölünmek şu son 3 basamaktan olacak. Bir kere 5 ile bitip de 8'e bölünen bir sayı yok. Burası bizim çözümümüz değil. 0 ile bitip 8'e bölünen sayıları düşüneceğim. Bir kere en küçük sayılardan bir tanesi A, B, 0, 0, 0. Fakat birbirinden farklı rakamlar olduğuna göre buradan da hareket edemem. Burası 0 iken en küçük sayılar 1'i düşüneyim. A, B, C, 1, 10. 10 ile bitip 8'e bölünen 110 olmaz. 210 8'e bölünür mü? Bölünmez diye irdelemeye devam edeceğim. 110 olmadı, 210 olmadı, 310, 410 da olmayacak. Bu da bizim işimize yaramayacak. O zaman A, B, C 2 ile biten, yani 20 ile biten burada 120 olabilir. 0, 20 olmaz. Zaten rakamları farklı da uymuyor. Yani biz burayı A, B, 1, 2 seçtik. Yani 120 ile bitmek zorunda sayımız. Rakamları da farklı dediğine göre 3 ile bölünebilen sayılar yapacağımıza göre şimdi burası rakamları toplamı 3. Ben burayı da 3 yapabilirim. 3, 0 ama rakamları farklılığı uymadı. 0 bozdu. Bu da gitti. Demek ki 6 yapmam lazım. 6 da şöyle olur. 3, 6, 1, 2, 0. Yani 36.120 olur en küçüğü. Yani 3, 6, 1, 2, 0. Bu şekilde olmalı. Toplarsak biz bunları. Şurası 9 yapar. 3 de buradan gelir. 12 yapar. Cevap C seçeneği. Geldik 15. sorumuza. İki tane bölme işlemi verilmiş. Şu ifadenin sonucu bulunacak. Tabii ki biz buradan A sayısı yerine 4B artı 3 yazacağız. B sayısı yerine 7C artı 2 yazacağız. A sayısı yerine ben şuradaki A'yı silsem 4B artı 3 yazarım. B üzerinden şu 4B artı 3'ten B çıkacak. 3B artı 3 artı C eksi 9 olur. Bölü 11C. Ben şimdi gene B yerine 7C artı 2 yazsam şurada. 7C artı 2 yazsam. 3 ile çarpacağım onu. Önünde 3 çarpanı var. 21C artı 6 olur. 3 var, C var, 9 var. Bölü 11C var. Şurası 9'dur. Bu da eksi 9'dur gitti. 21C'ye bir C daha ekledik. 22C bölü 11C oldu. Bunları da birbirine böldüğümüz zaman cevap 2 oldu. Bu soruyu böyle uzun uzadıya çözmektense diğer bir yolu da gösterip öğrenci arkadaşlara bırakalım. A sayısı B'ye bağlı. B sayısı C'ye bağlı. 2'den büyük bir C'ye gelecek. Kalandan büyük. Mesela ben C'yi 3 seçeyim. C'yi 3 seçelim şurada. Yazdık. C'ye 3 seçsek 3 kere de 21, 2 de burada 23, B de 23 oldu. Burası 23 oldu. 4 kere 23 92, 3 de burada 95 oldu.
Olabilecek üçlü çözümlerden biri budur. Bunlar yerine yazılarak yine cevap D seçeneği yani 2 bulunur. Geldik son sorumuza. 5 basamaklı sayımız varmış. 50 ile bölündüğünde kalan 27'ymiş. 9 ile de tam bölünüyormuş bu sayı. B'nin alabileceği değerlerin toplamını bulacağız. 50'ye bölünseydi bu sayımız 3, 8B 0, 0 olurdu. 3, 8B 50 olurdu. 50 ile bölünen, tam bölünen sayılar ya çift sıfırla bitecek ya 50 ile bitecek. Kalan 47 ise ben şunu atacağım, buraya 47 ekleyeceğim. Yani 47 kalanını verdi işte. Şuna da 47 ekleyeceğiz. 97 kalanını verdi. Şimdi gerçekten 50'ye bölündüğünde 47 kalanını veren bir sayı elde ettik. Şunlardan hareketle şu iki tane sayımıza ulaştık. Şu iki sayımıza ulaştık. Şimdi 9'a tam bölünecek şekilde ayarlayacağız. 9'a bölünebilmek rakamları toplamı ile ilgilidir. Rakamlarını ben topluyorum şimdi buradan. Şurası 11 yapar. 11 de burada var. 22 yapar. 22'ye kaç eklersem 9'un katıdır. Tabii ki 5 eklersem, çünkü 27 yapıyor burası. B yerine 5 verirsem. B'nin değerlerinden biri 5. Devam ediyoruz. Yine 9 ile bölünebilmeyi uygulayacağız. Şurası 10 yapar. 19, 27 yaptı. 27 zaten 9'un katıdır. Topluyorum buraları. 10, 19, 27. 27'ye kaç eklersem 9'un katı olur bu. Bu B ya 0'dır ya da 9'dur. O zaman B'nin alacağı değerler 0, 5, 9. Topla gel dedi. Cevap D seçeneği 14 olmalı.